Merhabalar, ben Nilay Örnek. İnsanların üç dakikalık şarkıları bile dinlemeye tahammüllerinin olmadığı, ileri alarak dinledikleri bir hız dünyasında dinlemek çok da önemsenmiyor. Ama dinlemek bize neleri öğretir, neleri fark ettirir? Bence bu önemli bir konu. Ben dinleyerek çok şey öğrendim. Biraz konuşan bir insanım <laughs> ama dinleyerek öğrendiklerimin farkına vardıkça daha da dinlemeye başladım. Peki dinlemek ne? Neye dinlemek diyoruz? Biz sorular sorup cevaplarını beklerken bazen aslında kendi kafamızdakilerle dinliyoruz misal. Ama bu doğru mu? Ne kadar önyargısız dinleyebiliyoruz? Ne kadar kendimize alabiliyoruz? Bütün bunları konuştuğumuz, örneklerle tartıştığımız sohbete katılmanızı isterim.